Birliğin ışığı o kadar güçlüdür ki bütün dünyayı aydınlatabilir. Bütün insanlar tek bir kökten yaratılmıştır.
Hepsi aynı insan ailesine mensuptur. Bu fikirlerin dünya çapında benimsenmesi artık azımsanamayacak sayıda insanın ortak arzusu haline gelmiştir. İşte Hazreti Bahaullah da bugün herkesi bu düşünceye inanmaya çağırıyor.
Hazreti Bahaullah hepimizin bir ağacın meyveleri ve bir dalın yaprakları olduğumuzu söylemektedir.
Fiziksel ve duygusal olarak farklılık göstermemize, farklı yetenek ve kapasitelere sahip olmamıza rağmen hepimiz aynı kökten geliriz. Hepimiz aynı insan ailesine aitiz.
Hazreti Bahaullah'ın bugün tüm insanlara çağrısı, düşünce ve eylemlerini insanlığın birliği inancıyla aynı çizgide götürmeleridir. Bizlere aklımıza bir savaş düşüncesi geldiğinde onu barış düşüncesiyle değiştirmemiz gerektiğini söyler.
Akıllarımıza gelen herhangi bir nefret düşüncesi daha kuvvetli bir sevgi düşüncesiyle yok edilmelidir.
Buna göre ırkları, milliyetleri, dinleri veya görüşleri bizden farklı biriyle karşılaştığımızda bu farklılıkların aramızda engeller oluşturmasına izin vermemeliyiz. Bu farklılıkları insanlığın güzel bahçesinde yetişen farklı renklerde çiçekler olarak düşünmeliyiz ve aksine bulunduğumuz durumdan memnuniyet duymalıyız. Diğer bir deyişle uzun zamandır özlemle beklediğimiz ve uğruna çaba gösterdiğimiz şey çeşitlilik içinde birliği gerçekleştirmek olmalıdır.
İnsan bedenini düşünelim. Milyonlarca hücre farklı alanlarda, farklı şekillerde işbirliği içerisinde çalışan vücut dediğimiz yapıyı oluşturuyorlar. Aralarındaki etkileşim kendi gelişimleri ve bütünün gelişip büyümesi çift yönlü amacıyla şekillenen bir alışverişe bağlı. Toplumdaki etkileşimimiz günümüzde sınırlı kaynaklara ulaşabilmek için devamlı bir rekabet hali olarak tanımlanıyor. Fakat topluma bu insan bedeni örneği perspektifinden baktığımızda fark ediyoruz ki bütünün gelişimi ve bireyin gelişimi aslında birbirini destekleyen ve besleyen süreçler. Çeşitliliğimiz tıpkı bir vücudun bölümleri veya bir müziğin ezgisindeki harmoni gibi bir uyum kaynağı olmalıdır. Peki tüm insan ailesini bu şekilde bir arada tutan güç nedir?
İnsan ailesini bir arada tutup var olmasına yardımcı olan güç sevgidir.
Çekim yasası sayesinde maddi dünyadaki her şey bir arada durur. İnsanlığın birliği içinde sevginin varlığı aynı öneme sahiptir.
Uyum ve birlik sevgi vasıtasıyla meydana gelir ve insanlığı bir arada tutar.
Bugün bu birliğin oluşmasının önünde büyük engeller durmaktadır. Günden güne artarak devam eden her türlü ön yargının ateşi ve nefret bunlardan sadece birkaçıdır. Ve bunlar daha iyi bir dünya yaratmanın önündeki en büyük engeller arasında yer almaktadır.
Birlikten yoksun olan bir dünyada uyumsuzluğun sebep olduğu toplumsal hastalıklar ortaya çıkmıştır.
Bunlar arasında savaş, zulüm, cinsiyet eşitsizliği, adaletsizlik gibi birçok sorunlar sayılabilir. İnsanlık asırlar boyunca bunlara tanık olmuştur.
Bu problemler toplumu karanlığın dip bucağına çekerken bütün dünyayı aydınlatabilecek olan birliğin gücüne ve ışığına ihtiyaç duyarız.
Birlik sağlam bir şekilde yerleşmedikçe insanlık iyiliğe, barışa ve güvenliğe ulaşamaz.
İnsanlık alemi ailenin, kabilenin, ulus devletin ve milletin birleşmesinde aşama aşama ilerlemiştir ve şimdi ulaşmaya çalıştığımız hedef dünya birliğidir.
Bu birleşme Allah'ın insanlık ailesine verdiği bir ödevdir ve her bireyin bunun oluşumunda rolü vardır.
Hazreti Bahaullah buyuruyorlar ki hiçbir insan gücü bu birliği bozamaz. Çünkü Tanrı karar vermiş. Bu birlik oluşacak dünyada. O zaman şunu düşünmemiz lazım ki acaba benim görevim nedir burada?
Bugün birlikten acı bir şekilde mahrum olan dünyanın bu en acil ihtiyacına her birimiz kendi toplumlarımızda nasıl katkıda bulunabiliriz?